Selamün aleyküm ağalar.
Aleyküm selam.
Yörük dediğin yersiz yurtsuz göçebe takımı Tahir Ağa. Onlara selam vermek bile caiz değildir.
Böyle deme İbrahim emmi. Onlar da insan. Hem de altın babası hepsi.
Çuvalla altın dökse önümüze, bu köyden kim çıkar da kız verir bu çingenlere?
Bir derdi var oğlumun, sabah akşam köye iner, amcasısın. Karşına alıp akıl versene.
Benim de gözümden kaçmadı bu hali. Konuşmak vacip oldu gayri.
Akşam şerifler hayrola amca.
Hayrola bey. Senin bir derdin var oğul. Derdini anlatmayan derman bulamaz.
Hayvanlar bilem çift çift yaşarken benim yalnızlığım yüreğime yumruk gibi oturdu gayri. Muradım evlenmek ve çadırıma anama layık bir gelin getirmektir.
Ah, aksidim helal olsun sana. Demek bizim de çadırımız şenlenecek, demek ben de torunlarımı bağrıma basacağım.
Ben obamızın geleneklerine uymayan bir sevdaya düştüm ana. Gönlümü bir köy güzeline kaptırdım. İbrahim'in kızı Fatma'ya nikah kıymazsam gençliğim de beyliğim de haram olsun bana.
Obamızda yıllar yılı devam etmiş örfler, adetler hüküm sürer. Hangi gün bir obalının köyden kız aldığı, ne zaman bir bey anasının köy kızından torun sahibi olduğu görülmüştür.
Tatlı anam dinle beni.
Yandım, çadırım başıma yıkıldı. Bu günleri de görecek miydim ya Rabbi?
Oğul, bizim kanımız saf yörük kanı. Anan ölür de bir yabancıyı gelin diye çadırına sokmaz.
Neden amca? Benim yüzümün gülmesini, yüreğimin şenlenmesini istemez misin?
İstemez olur muyuz evlat? Ama bu her şeye karşı gelerek olmaz.
Ben ne anama, ne büyüklerime, ne de törelerimize karşı geliyorum. Münasip görmezseniz Fatma'yı almam. Ama ömrüm boyunca da başkasına nikah kıymam.
Beyoğlumun kararı buysa oba meclisi kurulsun, kararı versin.
Obada gayri erlik yufkalaştı mı? Hangimiz köyden birine gönül verdik, törelerimizi çiğnedik?
Koca bir yörük beyine köyden kız almak duyulmamıştır hiç.
Köylü kızı göçebeye gerekir mi? Çarığının çayda kalacağını beyimiz hesaplamaz mı?
Hepinizi dinledim. Ben de şöyle derim. Beyimiz bu sevdaya karşı koyabilseydi, bizden yardım beklemezdi. Varsın köylü kızı alarak yüzü gülsün. Varsın çadırı şenlensin, soyu yeşersin. Ben bu işe gönülden razıyım.
Ah. Beyimiz bu sevdayı unutmaya çok çalıştı ama yapamadı. Gönül bu, hiç ferman dinler mi?
Meclis kararını verdi. Yarın sabah beyana köye iner, kızı ister. Kaya tez bunu bildir beye.
Gözün aydın bey! Gözün aydın! Muştumu isterim! Muştumu isterim! Muradına erdin! Yarın beyana köye gidip Fatma'yı isteyecek!
Aman Ayşe, yörüklere de kız verilir mi?
Hayırlı bir iş için geldik İbrahim'e.
Sizlere hoş geldiniz, sefa getirdiniz demeye dilim varmaz. Zira hayırlı dediğiniz işte ben hiç mi hiç hayır ummam.
Sizin örf ve adetlerinizde tanrı misafiri böyle kapıdan mı döndürülür İbrahim Ağa? Buraya beyanamızın hangi maksatla geldiğini bilmez misin?
Ben de yersiz yurtsuz göçebe takımına verilecek kız yok. Ben Fadime'mi bu yaşa çingenlere kaptırmak için getirmedim.
Gayri dönelim Kahya.
Bey anam! Bey anam! Sen kusurumuzu bağışla. Benim deli babamın densizliği senin asil yüreğini yaralamasın. Allah bilir ölmekten beter oldum. Boynumu vur kıldan incedir.
Ben bir günahım, çaresizim. Derdime kimler deva olacak benim?
Sil gözlerinin yaşını köy kızı. Ağlamak sana değil, kapınızdan kovulan bize gerek. Gidelim Kahya.